Fethullah Gülen'e yakınlığıyla bilinen özel bir okulda etüt görevlisiydi. İkna odaları kurulduğuna şahit oldu. yedi yaşındaki çocuklara ezberletilen büyüyünce başbakanın evini yakacağı sözlerini işitti. Beddua seanslarını gördü. Dayanamadı, itiraz etti. Bu sefer de baskı gördü. Seçimlerde oy vereceği parti bile kendisine söylendi. İşte eğitimdeki faaliyetleriyle övünen Gülen'e yakınlığıyla bilinen okulda yaşanan skandallar.
Gülen örgütüne yakın Bahçelievler Safiye Sultan Koleji'nde etüt görevlisi sıfatıyla çalışan engelli Leyla Çelik, kolej hakkında suç duyurusunda bulundu. Çelik, Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı başvuru dilekçesinde hakaret, mobbing ve özlük haklarının ihlalini gerekçe gösterdi. Sabah gazetesinin haberine göre koleje geçen yıl İşkur tarafından yönlendirilen Çelik, burada şahit olduğu olaylar karşısında şoke oldu. İkna odaları ve beddua seanslarını gördü, itiraz edince de olanlar oldu.
Pensilvanya'ya bağlılığa göre kurum içinde kast sistemi kurmuşlar. Ayak uydurmayanlar köle statüsünde muamele görüyor. Seçim sürecinde C H P'ye karşı tavrım net olunca köle statüsüne indirildim. Yerel seçime iki ay kala ikna odaları kuruldu. İktidara yakın personelin hayatı karardı. Defalarca odaya çekildim. İtiraz ettikçe üzerimdeki baskı daha da arttı. Çalıştığım yuvanın müdüresi N G ile İngilizce öğretmeni G A odada burada çalışıyorsan ya C H P'ye oy vereceksin ya da ekmek yiyemezsin sokak kadını ve ikna odalarından dışarıdan birilerinin haberi olursa seni mahkemelerde süründürürüz. Elimizden başbakan bile kurtulamaz. Sen mi kurtulacaksın dediler. Duruma isyan edip ses çıkarmayan arkadaşlarım var. Hareketlerin fiziksel şiddete dönüşmesine ramak kala özel eşyalarım, kıyafetlerim ve şahsi dolabımda bulunan malzemeleri dışarı attılar. Genel müdüre çıktım, o makamdan da aynı üslupla kovuldum.
yirmi sekiz Şubat sürecinde yaşananlara benzer bir durumun kendisine yaşatıldığını belirten Çelik, yumuşak doku kanseri geçirdim, yüzde kırk oranında engelliyim. Kanserden kurtulmuşken hayatımın geri kalanını bu kurum kararttı dedi. Çelik, casusluk faaliyeti yürüten bu yapının vatandaşa neler yapabileceğinin görülmesi için başından geçenleri anlattığını söyledi.